102'de ne orada kapitan?
Bütün operatorlar bir yerə yığıla bilərsə zəhmət.
Yangınların 14. gününde bugün bir manevi destekle daha burada bir aradayız. Gerçekten duygulu bir an. Şunu ifade edeyim. Yangınların başladığı ilk dakikadan itibaren hem Manavgat hem de Muğla'daki yangınlardan başladığı tarih dakikalardan itibaren Azerbaycan ne yapılabilir diye düşünmeden hemen ilk bir uçak dolusu teknik personeli, helikopteri göndermiştir ve yangın mahallinde müdahaleye destek olmuştur. O gün bugündür, bugüne kadar çok sayıda destek gitti. Helikopterler, efendim itfaiyeler, arazözler ve su tankları gibi destekleri gördük. 14 gündür biz her gün Azerbaycan'ın desteği artırmaya yönelik çabalarına şahidiz. O açıdan teşekkür ediyoruz. Gerçekten kardeşliğin gereğidir, gereği olarak yapılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatlarıyla yürütülen bu faaliyet ülkemiz açısından değerlidir, anlamlıdır. Tıpkı ben Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Kemalettin Haydarov'a ve ekibine gerçekten çok teşekkür ediyorum. 24 saat koordineli şekilde çalışmalarımız oldu destek için. Arızada olan amfibi uçağının hızlı bir şekilde 24 saat bakımları yapılarak, testleri yapılarak 5 gün içerisinde yangın mahalline yetiştirilmiştir. Desteğini Türkiye halkı yürekten hissediyor, görüyor, sahada görüyor. Biz bu desteği, bu yardımı hiçbir zaman unutmayacağız. Milletimiz de bunu unutmayacaktır. Ben tekrar bugün 14. günde Haydar Aliyev Kültür Merkezi'nde bu yansımayı yapılması, Türk bayrağının yansıtılmasını son derece değerli, anlamlı buluyorum. Tıpkı bizim Karabağ zaferiyle Boğaz Köprüsü'nde, Çamlıca Kulesi'nde, Atakule'de üç renkli Azerbaycan bayrağını dalgalandırdığımız gibi bugün Bakü'de Türk bayrağı dalgalandırmaktadır. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben prosta zaten bizim var. Bugün karantina.
Çox gün çəkə bilərsən.
Bizim kameraya göre çekiyor zaten.
Beyler Sultanım.